Selamlar. Bu videoda varlığın ölüm sonrasındaki spatyoma geçiş sürecinden ve spatyomdaki yaşantısından bahsedeceğim. Varlık bu aşamalarda hangi haller içerisinde bulunur? Şuur yapısı ve faaliyetleri ne gibi değişiklikler gösterir? Bu aşamalar geçilirken varlığın vicdanına ne olur? Varlığın evrimi doğrultusunda nasıl fonksiyon görmeye başlar? Gibi noktalar üzerinde durarak metafizik ve ruhsal araştırmalar ışığında bir takım aktarımlar yapacağım. Öncelikle biliyorsunuz ki spatyom bizim ahiret olarak da bildiğimiz kavrama karşılık geliyor. Burada bahsedeceğim spatyom yaşantısı da varlığın ölüm sonrası yaşantısını ve bu aşamalarda geçirdiği süreçleri anlatıyor olacak. Ayrıca şunu da belirteyim, burada aktaracaklarım özellikle Bedri Ruhselman'ın Ruh ve Kainat kitabında yer alan celse çalışmalarını ve bu celseler ile edinilen bilgileri referans alıyor olacak. Spatyom konusu ve diğer birçok ruhsal mesele için de oldukça detaylı bilgileri Ruh ve Kainat kitabında bulabilirsiniz. Kitabı fiziksel olarak bulamazsınız ama P D F olarak bulup indirebilirsiniz. Bulamazsanız eğer bana mail atarsanız ben de size gönderebilirim. Şimdi ilk olarak her gezegenin bir spatyomu olduğu bilgisini vererek başlayalım. Her gezegenin ayrı ayrı spatyomları vardır. Dünyanın da, Güneşin de, Ayın da, Mars'ın da ayrı ayrı spatyomları vardır. Spatyom dediğimiz şey esasında seyyal yani ince yapılı, kendine has bir maddeden oluşan şuur katmanıdır. Bir ruh varlığı, deneyim ve gözlem süreçleri geçireceği gezegende enkarne olmadan önce, yüksek benliğini yani özünü önce o gezegenin spatyomuna uyumlar ve enerjisini spatyom katmanlarına yerleştirir. Bir nevi önce o gezegenin spatyomuna enkarne olur. Enkarnasyon biliyorsunuz şuur değişimi demektir. Bu varlık kaba madde ortamında enkarne olduğunda dahi enerjisinin bir bölümünü mutlaka spatyomda bırakır ve ölümle birlikte dezenkarne olunca da enerjisini her seferinde yeniden spatyoma çeker. Varlık bir gezegenin öğrenim öğretim sisteminde sürekli reenkarne olarak geçirdiği süreçlerin ardından değiştireceği deney sahasına ve üstleneceği yeni vazifelere uygun olan gezegenlere de yine enerjisini önce o gezegenin spatyomuna yerleştirerek bu geçişi yapar ve evrim yolculuğuna farklı aşamalarda devam eder. Yani demek ki herhangi bir varlık deney süreçleri geçireceği herhangi uygun bir gezegen üzerinde enkarne olabilmek için önce o gezegenin spatyomuna geçiş yapmalıdır. Şunu da belirteyim, bu anlatımlar sırasında bahsedeceğim varlık kavramı genel manada varlık ruhuna, özüne yani yüksek benliğine karşılık geliyor olacaktır. Lütfen bunu göz önünde bulundurunuz. Spatyumun yapısında birçok astral katman bulunur ve dezenkarne olan varlıklar yani tırnak içinde bedensiz varlıklar bu katlarda dinlenirler.
Ayrıca bu katların dünyaya yakın, kaba olan kısımları da vardır. Dünyaya daha uzak, yüksek olan kısımları da vardır. Burada aklınıza şey gelmesin, böyle dünyadan uzak bir yerde stratosfer katmanı gibi bir şey dünyayı sarıyor, ruhlar oraya yükseliyorlar, yeri gelince iniyorlar vesaire, böyle bir şey değil. Spatyom katmanları temelinde fiziksel ve maddesel olmasına karşın bizim alemimizle iç içe geçmiştir. Bize çok yakındır ve her an etkileşimde bulunabileceğimiz ruhlar, astral varlıklar ya da vazifeli rehberler bu katmanlarda ikamet edebilirler. Bu katların yüksekliği ya da alçaklığı da fiziksel bir mesafeden ziyade o katın yoğunluk derecesiyle ve o katın şartlarına sempatize olmuş olan varlıkların maddeye olan bağlılıklarıyla alakalı bir durum aslında. Spatyom maddesi oldukça seyyal, ince yapılı bir madde. İmajinasyonla harekete geçirilebiliyor ve spatyomdaki varlıklar bu sayede iradeleri doğrultusunda çeşitli vizyonlar ve mizansenler oluşturabiliyorlar burada. Oldukça süptil yani akışkan bir düşünsel ortam aslında spatyom. Ama sanıldığı gibi ölülerin veya ruhların topluca yaşadığı, gezindiği bir yer kesinlikle değil burası. Varlık spatyom yaşamını bilincinin aktifleştirdiği spatyom maddesiyle tezahür edebilen geçici imajinatif ortamlarda sürdürebiliyor. Buradaki her şey düşünsel, her şey imajinasyona bağlı. Buradaki her varlık imajinasyonunu kapasitesi doğrultusunda oluşturuyor ve spatyomda bu imajların içinde yaşıyor. Bu imajinasyon neden gerekli ve nasıl oluşuyor birazdan detaylarıyla anlatacağım. Şimdi bir varlığın ölüm anından başlayarak spatyoma geçişini ve spatyom aşamalarında hangi haller içerisinde olduğunu sırasıyla inceleyelim. Ruh Selman yaptığı çalışmalarında spatyumun üç farklı kademesi olduğunu fark ediyor. Biz de ilerleyişimizi bu çalışmaların paralelinde sürdüreceğiz. İlk olarak spatyumun birinci kademesi olan teşevvüş aşamasından bahsedelim. Bir varlık öldüğü anda kaba bedenini yani sarı ışın bedenini geride bırakır ve daha ince yapılı olan çivit rengi bedenini yani eterik bedenini aktifleştirir. Bunu aynı zamanda perispiri olarak da duymuş olabilirsiniz. Gerektiğinde yeşil ışın bedenine karşılık gelen astral beden ya da mavi ışın bedeni de ölüm ile birlikte aktifleştirilebilir. Ama genel manada ölümün ardından varlık kendisini çivit rengi bedenle dinlendirir. Çivit rengi beden zeki enerji olduğundan ötürü spatyom katmanlarına yerleşen varlığın enkarne haldeyken yaşadıklarını gözden geçirmesine imkan sağlar. Zaten şekil verici olan, sonsuz zeka akımlarını alabilen ve yüksek benliğin büyülü bir kopyası olan beden de yine bu bedendir. Ölümün hemen ardından varlık kısa veya uzun bir şaşkınlık dönemi geçirebilir. Bazısı spatyoma geçmeden bir süre orada bekler, bazısı belki ailelerini teskin etmeye çalışır, bazısı ölüp ölmediğinin bile henüz farkına varamaz ya da bu durumu kabul etmekte zorlanabilir. Bazısı öldüğünün oldukça farkındadır ve en nihayetinde mutlaka kaba bedenini terk ederek spatyoma doğru yol alır.
Spatyoma geçiş, türlü mizansenlerle mümkün olabileceği gibi genel olarak ucunda halka biçimde ışık olan bir tünelde ilerlenerek, ışığın giderek yoğunlaştığı noktada geçişin yapıldığı bir vizyon ile betimlenir. Varlık o tünele doğru, ışığa doğru çekilir ve spatyumun dünyaya nispeten yakın olan tampon bölgesine doğru ilerler. Bu aşamada varlığın rehberleri, dünyada kardeşi, annesi ya da babası olarak görev yapmış ruhlar ya da onun ruh grubundan olan arkadaşları, dostları geçişini kolaylaştırmak için varlığı karşılayabilir ve ona bu geçiş aşamasını yalnız olmadığını hissettirebilir. Bu geçişi dünyadan spatyuma doğru doğmak olarak tanımlayabiliriz. Nasıl ki dünyada ilk geldiğimizde şuurumuz gelişmemiş, yardıma ihtiyacımız var ve bir süre gözetilmemiz gerekiyor. Spatyuma geçiş de benzer bir durumdur. İlk şaşkınlık halini atana kadar, yani ruh kendisinin orada olduğunu idrak edene kadar belirli bir süre geçmesi gerekir. Şu noktayı unutmayalım ki bu geçiş her aşamasıyla ruhsal mekanizmalar tarafından, rehberler tarafından denetlenen ve kontrol edilen bir geçiştir. Ölüm olayı öyle başıboş bir olay değildir. Yani öyle bir ruhun kaybolması ya da negatif varlıklar tarafından alıkonulması vesaire kesinlikle söz konusu olamaz. Varlığın spatyuma ulaştığı bu ilk aşama onun teşevvüş aşaması olacaktır. Teşevvüşün karşılığı karışıklıktır. Mekanizma şöyle çalışıyor. Bir ömür boyunca yaşananlar, deneyim ve gözlem süreçlerinde elde edilen veriler, uyku esnasında her gece varlığın bilincinden bilinç dışına doğru aktarılır. Spatyuma geçilen bu ilk aşama, varlığın yaşamı boyunca bilinç dışına aktardığı bu verileri bilinçaltı kayıtlarına geçirerek özümsediği ve kendisine mal ettiği aşamadır. Bu süreç aynı zamanda yarattığı varlıklarıyla birlikte deneyimleyen sonsuz yaratanın da deneyimleri özümseme sürecidir. Teşevvüş aşamasının başlayabilmesi için rehber varlıkların yardımıyla varlığa ulaşan tüm dış tesirler kasıtlı olarak bloke edilir. Böylece bu sessizlik anında varlık kendi vicdanı ile baş başa kalmak zorunda kalır ve bir ömür boyu biriktirdiği, bilinç dışına yolladığı tüm deneyimsel verileri özümseyebilmesi için bu verilerin imajlarıyla teker teker yüzleşmek zorunda bırakılır. Film şeridi hadisesi budur. Varlık bu özümseme aşamasında kendi vicdanıyla baş başa kalarak tüm yaşadıklarını gözden geçirir. Hayatı film şeridi gibi gözünün önünden geçer. Dünyada yeri gelir yaşadıklarını bastırır, unutmaya çalışır ya da görmezden gelebilir. Ama artık bu aşamada bilinç ile bilinç dışı arasındaki perde kalktığından ve varlık vicdanıyla tam olarak yüzleşmek zorunda bırakıldığından bu durum ona yoğun bir ızdırap da verebilir. Yani varlık bu aşamada yoğun bir vicdan azabı çeker. Cehennem azabı ya da kabir azabı da budur aslında. Varlığın kendi vicdanıyla yüzleşmesi.
Bu noktada vicdan ile ilgili bir parantez açalım ve şunu net bir şekilde belirtelim ki vicdan bir duygu değildir. Ya da sonradan açığa çıkan, kazanılan veya geliştirilen bir varlık melekesi de kesinlikle değildir. Vicdanı varlığın ta kendisidir. Yani varlık vicdanı kadardır. Vicdan, duygularla çalışan, duyguların tetiklediği içsel ve bilişsel bir mekanizmadır. Vicdanın açığa çıkabilmesi ya da gelişebilmesi demek, bedenli bilinç sahibi varlığın ruhuyla, yani bilinç dışıyla, yani özüyle iletişim kurabilmesi ve ruhsal kudretini maddi sahalara doğru genişletebilmesi, açığa çıkarabilmesi demektir. Bu bağlamda ölüm sonrasında geçirilen tüm süreçlerde varlığın vicdanı aktiftir. Hatta ölüm ile birlikte bilinç de serbestleştiği için bu aşamadan sonra varlık kendi vicdanının sesini daha yoğun ve kuvvetli bir şekilde duymaya başlar. Ölü ya da bedenli fark etmez, bir varlığın vicdanı her koşulda onu doğru yola, hakikate yönlendiren bir pusula görevi görür. Varlık teşevvüş aşamasındayken de tüm dış tesirlerden kasıtlı olarak arındırıldığı için yaşam boyu egosuyla biriktirdiği, vicdanının üstünü örten tüm katı örüntüleriyle, inançlarıyla, travmalarıyla ve onun ışığını engelleyen tüm kalıplarla mecburen yüzleşmek zorunda bırakılır. Bu da doğal olarak varlığa büyük bir vicdan azabı verir. Bu yüzden Spatyum'un bu ilk aşamasına teşevvüş aşaması denilmektedir. Her varlık ölüm sonrasında bu aşamadan mutlaka geçmek durumundadır. Bu aşamayı lütfen korkutucu bir aşama olarak görmeyiniz. Bu aşamadaki şartlar görecelidir ve kişiden kişiye değişebilir. Teşevvüşte ızdırap dolu haller içerisinde olunabileceği gibi haz dolu haller içerisinde de olunabilir. Ne var ki dinsel metinlerden ilk anlamıyla anlaşılan cennet ve cehennem tam olarak bu teşevvüş aşamasına denk gelir. İnsan cennetini ya da cehennemini dünyada nasıl imajine etmiş ve tanımlamışsa bu aşamada kendi şuur uyanıklığını kazanana kadar o imajların içinde yaşayacaktır. Yani içinde bulunduğu durum varlığın kendi yaratımının bir sonucudur. Bu aşamadaki tüm haller varlığın kendi inanç ve kabullerinden ötürü zuhur eder ve teşevvüşte bir tür otomatik irade ve şaşkınlık hali söz konusudur. İmajinasyon irade ile başlar ve irade ile biter. Spatyum'un bu ilk aşaması otomatik imajinasyon, yani kendiliğinden imajinasyon aşamasıdır. Daha sonraları ikinci ve üçüncü aşamalara çıkıldıkça bu hal yerini bilinçli imajinasyona bırakacaktır. Varlık teşevvüş aşamasında yüzleştiği imajların ve kurguların bazen kendisinden geldiğini bile fark edemeyebilir. Geri bir varlık bu aşamada kibirli davranabilir, gurur yapabilir ve yeryüzündeki zararlı davranışlarını kendince haklı gördüğü ve bunlarda ısrarcı olduğu negatif tutumlar pekala sergileyebilir. Teşevvüş aşaması, ileri evrim seviyesindeki bir varlık için belki bir ya da iki dakika sürebilirken ve kolaylıkla atlatılabilirken, geri evrim seviyesindeki bir varlık için belki yıllarca sürebilir ve zorlu süreçlere dönüşebilir.
Ayrıca buradaki zaman kavramı göreceli ve subjektif olduğundan bu aşamalardaki geçirilebilecek süreler ile ilgili kesin bir şey söylemek de pek sağlıklı olmayacaktır. Yani bize göre bir iki gün gibi gelen bir süre, teşevvüş halindeki bir varlık için belki birkaç asır gibi de gelebilir. Buradaki temel amaç varlığı cezalandırmak değil, vicdani gelişimini sağlayabilmesi için gereken tesiri almasını sağlamaktır. Bu unutulmamalıdır. Esasında teşevvüş aşamasında yer alan bir varlık henüz tam olarak ölmüş ve spatyoma, spatyumun katlarına geçmiş bile sayılmaz. Dinlerde Araf olarak bilinen aşama bu aşamadır. Bu aşama astral alemin alt seviyelerinde yer alan, büyük ölçüde bir temizlenmenin ve gelişimin meydana gelmesinin beklendiği bir yerdir. Bu aşamada varlığı egosuna bağlı kılan arzu, istek ve imajlardan arınması ve vicdanının sesini duyabilmesi beklenir. Demin de söylediğim gibi gelişmiş varlıkların teşevvüş aşamaları oldukça kısa sürerken, geri kalmış varlıkların teşevvüş aşamaları maddeye olan bağlılıklarının fazla olmasından ötürü nispeten uzun sürer. Şimdi bu noktadan sonra Spatyum'un ikinci aşamasına geçelim ve ruh varlığının bu aşamadaki hallerini inceleyelim. Teşevvüşteki otomatik imajinasyon, varlığın artık kendisini bulmasıyla ve durumunu idrak etmesiyle birlikte yerini bilinçli imajinasyona bırakmaya başlıyor. Ve ikinci aşamada ruhsal melekeler giderek aktifleşiyor ve varlık bilinçli bir şekilde spatyum yaşantısını sürer hale geliyor. Spatyum nasıl bir yerdir? Her şeyin mümkün olabildiği bir yer düşünün. Ayrıntılar her varlığa göre değişiyor ve her varlığın imajinasyon kabiliyetine göre çeşitli yaşamlar, vizyonlar ve mizansenler kurgulanabiliyor. Düşünülen şey hemen elde belirebiliyor ya da bir yere gitmek istenildiğinde mesafe kat edilmeden varlık kendisini bir anda orada bulabiliyor. Kuş gibi uçabiliyor. Arzu edilen şey hemen orada belirebiliyor. Burada şekiller, renkler, sesler, imajlar çok canlı, aktif ve hayal edilemeyecek kadar parlak. İç duyguları örten ağır örtüler teşevvüş aşamasında ortadan kalktığı için bu ikinci aşamada varlığın idraki oldukça yükseliyor. Bakış açısı genişliyor. Buna benzer haller içerisinde belki daha önce rüyalarınızda bulunmuş olabilirsiniz. Her şey akışkan, bir yerden bir yere uçuyorsunuz, anında istediğinizi hayal ettiğinizi gerçekleştiriyorsunuz vesaire. Spatyum'da sevdiklerinizi her an görebilirsiniz. Zaten orada sevgi dolu bağlar kurduğunuz ruh aileniz ve ruh gruplarınız da bulunur. Aslında dünyada yaşayan bir insan da uyku esnasında dilediği her zaman sevdikleriyle buluşur ama bedenli hallerinde bunu fark edemez. Mesela birisi bir kayıp yaşar, gidenin ardından bedenli haldeyken acı çeker. Ama o insan bilmez ki uyku esnasında o kaybettiği sevdiğiyle her an buluşabilir.
Spatyom katlarında dinlenen varlıklar, dünyada kazandıkları görgü ve deneyimler oranında duygu ve fikirlerini tezahür ettirebilirler ve burada birbirleriyle etkileşim içerisine girebilirler. Yine Spatyum'un bu bilinçli imajinasyon yapılabilen aşamasında ruhlar hem kendilerinin hem de başkalarının onları yükseltici amaçla kurdukları olaylarda ve olay kompleksleri içinde çeşit çeşit tatbikatlar yapabilirler. Böylelikle kendilerini ve kudretlerini farklı durumlar içerisinde test etme imkanı bulurlar. Özellikle son enkarnasyonu yaşananları Spatyom'da başka versiyonlarda yeni oluşumlar içinde tekrar tekrar kurabilirler ve onlar üzerinde kabiliyetleri ölçüsünde faaliyet gösterebilirler. Yani bu aşamalarda da gözden geçirme ve bazı düzeltmeler yapmak mümkün olabilir. Spatyom'un katlarında yaşayan varlıklar kendi eksiklerini tamamlamak ve subjektif hayatlarını zenginleştirmek için ara sıra dünya katlarında da dolaşırlar. Fizik katlara dolaşmak fikirsel ve hissi manada onlara tecrübe kazandırabilir çünkü. Oradan alemlerin doğuşunu gözleyebilir ve beşeriyetin gelişimini takip edebilirler. Her yerdeki faaliyetin, hareketin, hayatın kainatla bir düzen dahilinde birleştiğini rahatlıkla görebilirler. Spatyom'da dokunma duygusu ortadan kalkar. Her şeyin içinden geçebilecek gibi olunur. Bir ağacın tüm detaylarını görebilmek için varlığın kafasını çevirip dikkatle bakması yeterlidir. Burada sanki görüşünüzle dokunuyor gibisinizdir. Odaklandığınız şeye hemen nüfuz edebilirsiniz. Burada tatma duyusu da ortadan kalkmıştır. Böyle bir şeye ihtiyaç yoktur. Burada görme duyusu da değişik bir hal alır. Bir eşyaya doğrudan doğruya nüfuz edip onun tüm gizlisini adeta ruhunuzda görebilirsiniz. Orada kullandığınız ince yapılı beden yani perispiriniz, dünyadaki sınırlı duyu ve hareketlerinizden çok öte, adeta ruhunuzla görüp duyduğunuz, işittiğiniz ve algıladığınız haller içerisine sokar sizi. Burada sizin ya da bir başkasının düşüncesi arzu edildiği takdirde birbiri içinde görülebilir. Dünya için bu ürkütücü gibi gelebilir ama spatyum yaşamı için oldukça normaldir. Elbette arzu edildiği kadar mahremiyet de vardır ama burada kimse bir şey saklamaya pek ihtiyaç duymaz. Dünyada iken yürüyen bacaklar, hareket eden kollar, konuşulan sözler, gözle görünenler Spatyum'da oldukça akışkan ve hayal edemeyeceğimizin ötesinde bir kolaylıkla gerçekleştirilir. Mesela bir fikir varlık haline dönüştürülebilir. Bunun için güzel gelen bir fikirden canlanmasını istemek yeterlidir. Spatyum'daki bir varlık tıpkı bizim gibi kendi kendine düşüncelere dalabilir, kendisini ve varoluşu sorgulayabilir. Buradaki görüşü dünyadakine nazaran daha geniştir ve düşüncesi daha derindir. Dünya insanı gibi unutmaz, hatırlayamama gibi bir durum kesinlikle söz konusu değildir. İstediği şeyi geçmiş yaşantılarındaki tüm deneyimlerini anında anımsayabilir. Yani kendi ruhunu açık bir kitap gibi okuyabilir.
Yine Spatyum'un da tıpkı dünyanın devreleri olduğu gibi devreleri vardır. Orada da alemlerin, bulutların, nehirlerin akışı gözlemlenebilir, göklerin güneşlerle kavuşumu ahenkli renkler ve pırıltılar içerisinde izlenebilir. Gizemli hayal alemi gibi bir dünyadır yani. Ruhların Spatyum'daki kabiliyetleri de olgunluklarıyla doğru orantılıdır. Geçmişi zengin olan tecrübeli bir ruhun Spatyum hayatı da güzel olur. Ruh ne kadar açık görüşlüyse ve geniş anlayışlara ulaşmışsa eylemleri de bir o kadar geniş bir şuur üzerine olur. Bu durumun bir karşılığı da elbette varlığın vicdanının gelişmişliğidir. Dünya üzerindeki realitelerin genişliği nasıl vicdanın gelişmişliği üzerine ise burada da aynı haller bir nevi devam eder. Esasında hakiki ilerleme sadece iyi vicdanlı olmakla da alakalı değildir. Değişik evrim yollarında tecrübeleri, farklı bilimleri, sanatları ve estetik anlayışlarını, türlü türlü öğrenim süreçlerini geliştirmekte hem dünya yaşamında hem de spatyum yaşamında varlığın yükselmesi için gereklidir. Spatyum'un bu ikinci aşamasında yer alan varlıklar belirli aralıklarla evrimsel ihtiyaçları doğrultusunda dünyaya tekrar tekrar enkarne olmaya devam ederler. Yani kader planları oluşturup yeryüzüne inerler ve deneyim süreçleri geçirirler. Ruh varlıkları belirli bir görgü ve tecrübeye ulaştıktan sonra artık Spatyum'un üçüncü aşaması diyebileceğimiz kısmına yükselirler. Bu aşamada üç boyut realitelerine dair alınacakların, öğrenileceklerin artık sonuna gelinmiştir. Üçüncü aşamada eşyanın sebebi ve oluş halleri daha derinlemesine araştırılır, sonsuz yaratılış üzerine düşünülür, alemlerdeki adalet, iyilik, güzellik ve birlik anlayışları içselleştirilerek onlarla birleşilir. Yüksek ruhların çalışmaları gözlemlenir ve ileriye doğru yükseleceği aşamalara dair anlayış kazanılmaya başlanır. Bir anlamda tamamlanma aşamasına geçilmiş olur. Ve bu üçüncü aşamada istisnai durumlar haricinde artık yeryüzünde bedenlenmeye ihtiyaç duyulmaz. Varlık artık bir üst realitenin sınırına erişmiştir. Artık üç boyutlu realitesine dair alacağı her şeyi almıştır. Ruh varlığı bu aşamadan sonra farklı boyutlarda, kendi tekamül ihtiyacına uygun farklı gezegenlerde, beden yapılarında evrende tekamül etmeye devam edecektir. Dikkat ederseniz bahsettiğim üç farklı spatyum aşaması da varlığın üç farklı gelişmişlik düzeyine, vicdanının ve şuurunun üç farklı gelişmişlik aşamasına karşılık geliyor ve varlıklar bu evrim yollarını adım adım yürüyerek hem kendilerini keşfediyorlar, hem yaşayarak ve deneyimleyerek yaratana hizmet ediyorlar, hem de evrende onları bekleyen yeni ve gizemli aşamalara doğru bir adım daha yaklaşıyorlar.
Spatyum'un ilk aşaması olan teşebbüs aşaması, ıslah ve inisiye aşaması olarak geçiliyor. Bu aşamada varlık korktuğu şeyden ızdırap duyuyor, cennette olduğu düşündüğü şey üzeri hazlarla doluyor ama alacağını aldığı andan itibaren otomatik imajinasyondan bilinçli imajinasyona doğru yol almaya başlıyor. Ardından da araftan kurtulmuş ve spatyum katlarına kendisini yerleştirmiş oluyor. İkinci aşamada ise kendisinin veya başkalarının evrim için bilinçli imajinasyonlar yapıyor ve çeşitli ilişkiler içerisinde spatyum katlarında öğrenim ve öğretim süreçleri geçiriyor. İmajinasyonu kabiliyetinde özgürce dolaşıyor ve gerektiğinde yeryüzünde enkarne olabiliyor. Üçüncü aşamaya geldiğinde ise artık üç boyutlu alemi tamamlama hazırlıklarına giriyor ve genişlemiş anlayışlarıyla bir sonraki aşamanın sınırına ulaşmış oluyor. Geçilen bu süreçlerin tümü de aslında varlığın vicdan kapasitesinin ve deneyim çeşitliliğinin paralelinde ilerliyor. Vicdan ölüm aşamasından sonra yeryüzündeki nazaran daha da geniş ve aktif bir hal alıyor ve o oranda fonksiyon görüyor. Spatyum'un ilk aşamasında yer alan bir varlık için vicdan korkutan bir içsel yargıç rolündeyken, ikinci aşamasına gelindiğinde varlığı dönüştüren bir öğretmen haline bürünüyor. Üçüncü aşamada ise vicdan kendi bütünlüğüne huzurla ulaşmış bir ruhsal varlık haline almış oluyor. Geçilen tüm aşamalar birbirleriyle bağlantılı, detaylı şuur aşamalarına karşılık gelmesine rağmen işin en temelinde vicdanın, yani varlığın ruhsal kudretinin gelişimine hizmet ediyor. Evrende de zaten bu yüzden var oluyoruz ve sonsuz yaratana evrende fonksiyon görerek yine bu yüzden hizmet ediyoruz. Bu yüzden yeryüzü yaşamı da Spatyum'un her katmanında kendimizi içinde bulunduğumuz hallerde aslında bizleri yükseltecek olan bir mekanizmanın, kozmik bir okulun deneyimleyerek geçilmesi gereken birer aşaması halini almış oluyor. Bu videoda varlığın spatyum aşamalarındaki hallerinden ve ölüm sonrası süreçte vicdanın durumundan bahsettim. İzlediğiniz ve ilgi gösterdiğiniz için teşekkür ederim. Yorum ve görüşlerinizi benimle paylaşırsanız da çok mutlu olurum. Bir diğer videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.